Hadi sesimi artıralım. Şu an nasıl sesimi arttırdım bak. Uy. Arttır arttır. Oha! <laughs> O kadar arttırmayayım. Şu an nasıl? Çok. <laughs> Şu an nasıl? Oğlum ben bunların hepsini yarım saat önce ayarladım. Ama Streamlabs'te ayarladığım için olmadı değil mi? Şimdi tekrardan ayarlamam. Tamam o zaman başlayalım hadi. Oli 4 kişi bizi izliyor. Bir tanesi Faik, bir tanesi Kaan. Başka? Yeter ya, kafi. Ha bak şimdi ne yapıyoruz? Vlog'u başlatıyoruz. Şu anda canlı vlog ve canlı yayını içinde bir şeyler aman. Ha bu da yayın chat'i. Tamam dur dur chat selam söyle. Vlog'a selam söyle. Chat'i buradan açıyorum, inanılmaz ya. Yılbaşı özel mi? Ne yılbaşı özeli kardeşim ya? Ne yılbaşı özeli? Burada video çıkarmaya çalışıyor. Yılbaşı özel diyor. Biz burada bir seneliğine yayın açacağız kardeşim. Tam burada bir sene bak. 2022'de başlıyoruz. İnanmıyorsanız alın bakın. Yayına 2022'de başladım bak. Ben bir sene sonra yayını kapatacağım. Ve nasıl bir paradoksa soktum sizi? Yayın içine yayın böyle. Geleceğim.
Kerim abi 2023'e girerken video al. Vlog şey.
Ya oğlum daha 23.58 yazıyor saate. Aha bir dakikamız var.
Abi
Ben şimdi bu bir dakikanın tamamını sayayım mı?
pardon.
Sayayım mı yani?
Tamam, ben 30 saniye kalınca sana söyleyeceğim abi.
Bu neyse, vlogu şimdi başlatırsak belki yeterli olabilir.
Pardon abi.
Dur hemen video. Evet. Evet tam bir yıl boyunca videoda olacağım az sonra. Bu arada havaya fişek atıyorlar ya.
Abi ben anlamadım. Geliyor.
Kardeşim gir bir odaya da.
Kardeşim bir saniye şurada şey yapıyoruz.
Girdim.
Gerçi vlog'a sizin sesiniz gitmiyor değil mi lan?
Ama
Aa ama kaydı da var. Bunu da koyabilirim, onu da koyabilirim. Oğlum her yer kayıt oldu ya. Bu ne ya? Ben şu an vlog mu çekiyorum, yayın mı yapıyorum yoksa video mu çek?
Abi ben anlamadım. Ekran var mı?
Yok ama senin gözün var.
Yok yüklenmiş. Geldi.
Abi.
Evet arkadaşlar, bir aylık vlogumuzun da burada sonuna geliyoruz ve bunun bitmesiyle beraber bir senelik vlogun da başlangıcını da yapmış olduk ve tamı tamına bir senedir yayındayız. Evet. Combo. Ya kardeşim kolay değil. Bunların hiçbiri kolay değil. Haydi. Haydi görüşürüz bak, görüyor musunuz? Bak 2022'de başladığımız yayın 2023'e kadar, hatta video bile öyle oldu. Lan bir yıldır video da çekmiş oldum ya.
Bir senedir makarna yiyorum.
Bitti. Benim işim bu kadardı. Bundan sonrası çok da umurumda değil.